3000 liradan aylık 300 liradan.
Yok yok öyle.
<laughs>
<laughs> Akşam uyuyamaz, ben size söyleyeyim. Bak kesinlikle.
Nasıl girdim ya sen 20?
Öyle aga.
Burayı böyle sesimi yükselterek <laughs> dışarıda kaldım ya.
Bence o kısmı paylaşmayalım.
Buraları kesiyoruz. <laughs> Ebrar buraları kes.
Yo, kesmedim.
Abi sen ne yaptın?
Anlayamazsın ya. İsmim Yener Kuş. 2017 yılında mali müşavirlik olarak ofisimi açtım. 15-20 yıldır da bu işi yapıyorum. Ofislerde yetiştim ve firmalarda mali müşavirlik yaptım.
Memnun musun işte?
Evet, memnunum, çok memnunum.
Güzel mali müşavirlik.
Yani severek yapıyoruz. Zor ama biraz zorlu süreç var. Biraz mesai anlamında biraz çok çalışıyoruz. Ama severek yapıyoruz. Memnunuz yani.
Mali müşavir olmak isteyenlere ne önerirsin?
Yani mali müşavirlik olmak isteyenlere şöyle, bu işi gerçekten yapmak istiyorlarsa bu işi yapsınlar. Herkes sevdiği işi yaparsa başarı da geliyor. Ben severek yapıyorum. Başından beri severek yapıyorum. O yüzden de başarılı da olduğumu düşünüyorum.
Mali müşavirlikte para var mı?
Bence var. Evet, bence var. Bu soru bize de çok soruluyor. Ben genelde limite şirket açmak isteyenlere şahıs olarak çeviriyorum. Bir kere limite şirketin kapanması zor. Şahıs firması bir günde kapanır. Limite şirket 3 ay tasfiyesi var ama 3 ayda da genelde kapanmıyor. 6 ayı buluyor. İç hacimli mesela fabrikalar genellikle limite şirket olması lazım. Ama küçük bakkaldır, işte e-ticarettir, bu tarz işler bence benim görüşüm şahıs firması kurması lazım. Bir de genç girişimci olayları da var. Limite şirketlerde, anonim şirketlerde genç girişimci teşviki olmaz. Yani çok fatura kesenler limite şirket, büyük hacimli fabrikalar limite şirket ama e-ticaret böyle küçük tarz firmalar benim için kesinlikle gelir vergisi şahıs firması olması gerekiyor. Genç girişimcinin şartları var. 18 dolduracak, 29 yaşını doldurmayacak. İşe başlamanın da zamanında verilmesi lazım. Mesela sen iş yerini açtın, sonradan genç girişimciye başvurdun. Kesinlikle vermiyor devlet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bize şimdi geliyorlar mesela ofise. Şirket kuracağız, şahıs firması kuracağız. İşte evden yapılabilir mi? Şahıs firmalarında genelde home office oluyor. Ama limite şirketlerde sanal ofis olursa daha iyi olur. Bizi öyle yönlendiriyoruz. Bu da mantıklı geliyor zaten. Evde kira olayları var. İşte bunların istisnaları var. Genelde orada biraz daha vergi olayları yüksek olduğu için bence sanal ofis daha mantıklı. Hem bir yerin oluyor. Bence daha mantıklı.
Şimdi ana sözleşme limite şirketler ve anonim şirketler vardır. Şahıs firmaların ana sözleşme olmaz. Ana sözleşme dediğin işte yapacağı işler. İşte bir fabrika kuracak diyelim. İşte imalat yapacak, ticaret yapacak, işte alacak, satacak. Bunları ana sözleşmede gösteriyorsun. İşte ana sözleşmede neler gösteriyor?
NACE kodu da ve
İşte NACE kodları, yapacağı işler, yapacağı işler, şirket ortakları, kaç ortak olacak. Ana sözleşmede hepsi bunlar yazar.
bu zorunlu değil mi? Limite şirketlerinde zorunlu.
Tabii ki zorunlu, zorunlu. Limite şirkette zorunlu, anonim şirkette de zorunlu.
Hem kendi merak ettiğim hem de birçok kişinin merak ettiğine inandığım bir soru soracağım. Şu. Şimdi benim bir şirketim var.
Limited mi?
Yani limited şahıs fark etmez. Yani sonuçta benim bir şirketim var ve benim hesaplarım var.
Tamam.
Banka hesaplarım.
Tamam.
Şimdi otomatikman bu hesaplara bir para girdiğinde bu para ticari kazanç mı yoksa herhangi bir işte şahıstan, arkadaşımdan, ailemden gelen bir para mı?
Hı hı.
Öncelikle bunu nasıl tespit ediyorlar? Yani tespit derken nasıl tespit ediyorlar? Ben mesela diyelim ki arkadaşımdan bir para alacağım. Doğal olarak buna şey yapmam, buna bir fatura kesmemem gerekiyor.
Borç alacaksın. Firma ile alakası yok.
Arkadaşımdan alacağım.
Doğru.
Borç verecek ya da şöyle annem bana para gönderiyor.
Hı hı.
Bu borç da değil. Annem kendi parasını gitmiş bir yerde çalışmış bana diyor ki oğlum al sana harçlık.
Tamam.
Bunu benim IBAN'ıma atacak. Bunu nasıl göndermesi gerekiyor?
İşte bunu yapmanın çözümü nedir biliyor musun?
Hiçbir şekilde benim problem yaşamamam için.
Sen şimdi firman var. Gideceksin bankaya bir tane ticari hesap açacaksın. Bir tane şahıs hesabı açacaksın. Normal annen gönderdiği zaman senin şahıs hesabını gönderecek ama firma ile ilgili olan işlemleri de ticari hesapla yapacaksın. Mali müşavirlik zorunlu. Zaten bir tek şu an mali müşavirlik var. Serbest muhasebeci mali müşavirlik. Eskiden SM vardı. Serbest muhasebeci vardı. Devlet onu kaldırdı. Şu an serbest muhasebeci mali müşavirlik var. Şöyle mali müşavir mesela belli sektörler var. Avukatlar mesela kendi işini kendi yapabilir. Defterini, kendi muhasebesini yapabilir. Bir de noterler mesela yapabilir. Ama sen gidip de mesela kendi mali müşavir olmadan kendi işini yapamazsın. Kesinlikle bir mali müşavir olmak zorunlu firmanın.
Yani muhasebeci olmadan hiçbir şekilde bir şirket kuramazsın ya da o şirkete şey yapamazsın.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hmm.
Şöyle bir şey var. Yetkisini aldığınız firmaların yaptığı ticari şeylerden sorumlusunuz.
Hı hı.
Ya da ticari vergisel şeyden, vergisel boyuttan
Tabii vergisel boyutlarını, ben onun gelirlerine, giderlerine, işte vergisel, KDV'si, stopajı, istediği faturalar, onlarda ben müteselsil sorumluyum zaten.
işlediği faturalar, yani yanlış bir fatura, mesela adam sahte fatura aldı, sahte faturayı işledi, senin de başın yanıyor.
Aha. Vergi dairesi çağırdığı zaman ben de gidiyorum. İzah istiyor.
Hmm.
O yüzden de zorunlu. Anlayamazsın ya.
Değil mi?
Geçen eskiden kağıt fatura vardı. Kağıt faturalardan anlıyorduk matbaada basılmış falan ama şu an artık e-arşiv, e-faturaya döndüğü için anlaşılmıyor. Biz de anlayamıyoruz yani. Şimdi matrah arttırımı devlet diyor ki 2022 yılına kadar geldi, en son geldi. 2022 kadar da diyor matrah arttırımı yaparsan diyor ben seni o yılları incelemem diyor.
Bu şu mu demek?
Hiçbir türlü incelemem diyor.
Yani matrah arttırımı yaptın.
Aha. Hı hı.
Sana hiçbir şekilde geçmişte diyelim ki 2022'de bir olayın çıktı.
Ay.
Ben ona karışmam mı diyor.
Evet. Kesinlikle ben seni incelemem diyor.
Bu miktarlar neye göre belirleniyor?
O senin o yıl yaptığın işte satışlara, alışlara bakıyorsun. Ona göre bir rakamlar var. Ona göre de mesela biz de bir iki şey yaptık. Dedik bu kadar çıkıyor. 70 bin lira falan çıktı mesela. O kişiden kişiye değişir. Satışlarına, aldığına, giderine göre rakamlar değişir.
Hmm.
Aradık. Matrah arttırımı isteyenler vardı. Yaptık mesela. Ne oldu? O senelerde ilgili artık başı ağrımadı. Evraklar her şey hazırsa bir günde kurulur. Ortaklar hazırsa, işte ana sözleşmede yapılacak işler hazırsa, kira sözleşmesi, EDL şifresi işte falan her şey hazırsa bir günde kurarsın. Çünkü ticaret odasından randevu alıyorsun. Yani şöyle sen bana diyeceksin ben yarın şirket kurmak istiyorum. Bugün de bana evrakları verdin. Yarın limite şirketi kurabiliriz.
Ben yarın limite şirket kurmak istiyorum. Sana kaç para veririm? Maliyeti ne kadar yani?
Sadece ticaret odası maliyetleri mi?
Toplam maliyeti senin mali müşavir ücreti, işte avukatın ücreti.
Her mali müşavirlik işte yani şu an en son biz kurduğumuzda 12.000 TL'yi buldu. Hepsi. Ticaret odası, bizim aldığımız paralar, vergi dairesi yatan işte damga vergileri, sözleşmeler damga vergi falan hepsi dahil 12.000 TL.
Sana mesela en fazla hangi sektörden şirket açılışı geliyor?
Bize en fazla tekstilden geliyor.
Sektörlerde uzmanlaşmanın avantajı oluyor değil mi?
O da var. Bir de şöyle şimdi ben tekstilde ne oluyor? Şimdi kendini kanıtladıktan sonra belli zamandan sonra sana diyor ki Yener Kuş var diyor. İyidir diyor. Öyle öyle isim yapa yapa gidiyor bu işler. Tekstil, yabancılar da olsun işte yardımcı oluruz tabii ki.
Yardımcı olursunuz.
Bütün sektörlere sonuçta bakıyoruz ama bunlar biraz daha fazla bizde. Öyle söyleyelim.
Kaç kişi var?
Ne kaç mükellef mi?
Mükellef.
Şu an 100 tane mükellefimiz var.
100 tane mükellef var.
Evet.
100 tane mükellef. 3000 liradan aylık 300 bin lira.
Yok yok öyle. <laughs>
<laughs>
Anladım. Vallahi bilmiyorum. Hayırlısı.